Evet dostlar, Clash Royale bölüm üçe hepiniz hoş geldiniz. Kupalar kazanmaya devam edeceğimiz bir bölüm. Savaşlarda rakiplerimizi ezeceğimiz bir bölüm olacak. Bu bölümü kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar ve bölüm sonunda çekilişle ilgili tekrar size detaylar vereceğim. Bölüm sonundaki çekiliş detaylarını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen en son bölümde aldığımız Pass Royale etkinliğinden gelen kartları kullanarak destemizi bir güçlendirelim. Sizlere destemizi tekrar tanıtalım ve destemizi birlikte oluşturalım. Koleksiyonlar kısmına geldik. Arkadaşlar şu anda hazırda hemen yükseltebileceğimiz bütün yükseltmeleri hızlıca sizinle birlikte gerçekleştireceğim. Kullandığımız kullanmadığımız bütün kartları yükselteceğim. En azından levelde atlarız.
Şu anda iskeletleri sekizinci seviyeye attık. İskelet ordusunu dokuzuncu seviyeye atıyoruz. Bir kişi daha eklendi iskelet ordusuna. Roketimizi atalım. Roket dördüncü seviye oldu. Bir seviye daha atabiliyoruz. Roketi beşe atıyoruz hemen. Hiç beklemeden hızlı hızlı hepsini yükselteceğiz. Kraliyet domuzlarını da atıyoruz. Ve beşinci seviye yaptık kraliyet domuzlarımızı. altıya da yükseltebiliyoruz. Elimizde yeterince kart varmış. Ve yediye de attık. Süper. Bu kraliyet domuzları işimize yarar. Bunu destemize değerlendirebiliriz. Dev iskelet. Bu kartı ilk defa görüyorum. Bu kartı inceleyeceğiz birlikte. Bakalım dev iskeleti sekizinci seviyeye de atıyoruz. altı iksir istiyor. Biraz güçlü bir kart ama çok fazla da iksir tükettiği gözümden kaçmadı. Bu tarz yüksek iksir tüketen kartların kullanımında biraz çekiniyorum. Çünkü o karta karşı rakip hızlı bir cevap verir ve güzel bir aksiyon alırsa başımıza çok kötü şeyler gelebilir. Çünkü onu tekrar kurtarabilecek enerjimiz olmayacak. Ve yirmi seviye olduk. Şimdi yirminci seviyede gelen hediyemizi de alalım bakalım sandığın içinden bizim için neler çıkacak. Bir sürü joker kartımız var. Bu joker kartı ve seviye yükseltme kartlarını henüz kullanmadık. Bunları nasıl kullanacağıma tam olarak karar vermedim. Sadece stoktaki mevcut kartları güçlendirdik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunları da ilerleyen destemizi kararlaştırdığımızda tekrar kullanacağız. Mesela şu büyücü yedinci seviyede büyücüyü sekize atabiliriz. Büyücü çok güçlü bir kart. Gerçekten çok da işe yarıyor. Hatta büyücüye evrim bile atabiliriz. Belli olmaz. Şimdi elimizde yükseltme yapabileceğimiz diğer kartlar. Şifacı kart. Bu kartı hiç kullanmadık. Ben bunu destede nasıl kullanabilirim? Bununla ilgili bir strateji düşüneceğim. Bu kart çok işe yarayacak bence. Çünkü rakiplere bir tane vurmaya başladığınızda kendisi şifa basıyor ve yanındaki dostlarına da şifa basıyor. Şifacı bir kart çok işimize yarayacaktır. Buz devini de hemen yükseltelim. Pardon, buz golemi. Buz golemimiz dördüncü seviyeye hemen beşe attık. Ve yükseltmeye devam edebiliyoruz. Elimizde hala buz golemi kartı var. Arkadaşlar Pass Royale almak gerçekten önemliymiş. Ve sizin için bir Pass Royale etkinliği hazırladım. Hadi bir spoiler vereyim. Videonun sonunda Pass Royale etkinliğimizi göreceksiniz. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyip videolara like atmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Videoların devamı için de lütfen kanala abone olun. Bu benim için hem bir motivasyon kaynağı oluyor hem de bu oyunla ilgili eğitici, öğretici ve eğlenceli videolar çekmeye devam etmemi sağlayacak dostlar. Prensi sekizinci seviyeye attık şu anda. Büyük ihtimalle altın sorunu çekmeyeceğiz. Elimizde bol bol altın vardır. Yükseltmelerimize devam edelim. Bakalım daha yükseltebileceğimiz P K. P K'yı da yükseltelim. Mini P K'dan artık P K'ya geçiş yapabiliriz. Evet, bakalım yükseltebileceğimiz daha kartımız var mı? Kara Prens. Kara Prens'i de hemen yükseltiyoruz. Kara Prens yedi seviye oldu. Buradan evet bizim burada iskelet ejderhalarımız var. Hemen onu da attık geriye. Kontrol ediyoruz. Dev kartopu. Hayır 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 bir dakika dur. Yanlış tıkladım. Dev kartopunu tekrar yükseltelim.
Videonun bu kısımları size sıkıcı geliyor olabilir. Bu videoyu biraz isterseniz ileriye sarıp direkt savaş kısımlarına da geçebilirsiniz. Ama ben yükseltmeleri de size göstermek istedim. Bu şekilde karakterimiz güçleniyor ve oyunları artık daha rahat kazanacağız dostlar. Şimdi hemen ben bir yükseltmeleri tamamladığımıza göre bir deste oluşturayım ve yeni desteği size tanıtayım arkadaşlar.
Evet dostlar, yeni destemizi size tanıtmadan önce küçük bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi Evrimli Cadı'yı ben ilk kullanımda doğru düzgün kullanamadım. Bunun sebebi herhangi bir güzel bir kaynağın olmaması ve sonradan ben bunu <laughs> zorlu yollarla keşfettim. Şimdi evrimli geçirilmiş kartları bu üst sıradaki desteğe koymazsak, üst sıraya yerleştirmezsek maalesef evrimlerini kullanamıyoruz. Bunun mesela yerini değiştirdiğimiz takdirde böyle basılı tutup aşağıya aldığımız zaman gördüğünüz gibi evrimi gidiyor. Bunları evrimli kullanmak için üst sıraya atmamız lazım ve destemizde dört tane evrimli karakter kullanabileceğiz. Bu buna denk geliyor arkadaşlar. Lütfen bu ince detayı kaçırmayın. Evrim geçirmiş kartlarınızı yukarı atmanız gerekiyor. Ve buradaki bir yıldız, gördüğünüz bir işareti bir normal cadı, bir evrimli cadı atacağınız anlamına gelmekte. Bir normal cadı, bir evrimli cadı olarak ilerleyecek. Eğer burada iki tane yıldız olsaydı iki normal cadı, bir evrimli cadı atacaktınız. Şimdi oluşturduğum bu destenin mantığından çok küçük bahsetmek istiyorum size. Cadı alan vuracak, ejder alan vuracak ve okçular da hızlı bir şekilde karakterleri indirmeye yarayacak. Göndereceğimiz goblin fıçısı rakiplere daha hızlı erişip kulelerini daha hızlı yıkmamıza yarayacak. Defans olarak da gördüğümüz goblin kafesini kullanacağız ve iskelet ordusunu kullanacağız. Rakibin göndermiş olduğu tanki karakterler gelirse karşımıza iskelet ordusunu salıp hızlıca rakiplerin tanklarını eriteceğiz. Ve prens. Prens de hızlıca ters ataklar yapmamıza yarayacak. Çünkü hızlı bir birlik olarak hareket eden bir kart. Bu sayede ters ataklar yapmamız gerekirse hemen tersten prensle yürüyeceğiz. Bu benim teorideki düşüncelerim. Şimdi bu teorideki düşüncelerimi savaş alanında test edelim ve yeni kupalar kazanmaya başlayalım. İlk savaşımıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi rakibin hamlesini bekleyeceğim. Ona göre bir kart basacağım. Bir tane goblin kafesi attım. Bir cadı attım. Cadı evrimim çalışsın diye. Şimdi Pekka buradan zaten bu kafese gelecek. Rahat rahat onu keseceğiz arkadaşlar. Buraya bir tane okçu bırakayım. Pekka'yı rahat rahat indirsin. Ve arkadaşın attığı buradaki goblin kafesine de hızlı hızlı okçularım çalışsın. Şimdi dostlar buradan bir prens salalım. Prensimiz devam etsin hızlıca. Ve rakip burada benim cadımla uğraşırken prense rahat rahat orayı temizleyelim. Şimdi buraya bir yavru ejder atıyorum. Şu anda sırada bizim arkadaşlar evrimli cadımız gelecek. Şimdi buraya iskelet ordusunu saldım. Rakibin göndermiş olduğu koçbaşını hemen indiriyoruz kulemize daha temas etmeden. Gördüğünüz gibi biz rakibin kulesine bayağı bir hasar verdik. Şuraya bir goblin fıçısı atıyorum, iskeletlerle birlikte buraya destek olsun. Ve iki tarafa da hızlı hızlıca zarar verdik. Şu anda bir goblin kafesi atıyorum. Rakip direkt goblin kafesine gelsin. Ama burada göndermiş olduğu iskelet fıçısı bize biraz zarar verecek. Yapacak bir şey yok bu noktada. Bir goblin okçularımızı gönderdik. Goblin okçularla rakibin cadısını hızlıca indireceğiz. Ama ejder tabii ki de biraz ters oldu. Şu anda evrimli cadıyı bekletiyorum. Bir evrimli cadı attım. Rakip maalesef kulemize biraz fazla vurdu. Ama biz çift kulesine hasar verdiğimiz için Biraz daha içim rahat. Şimdi burada evrimli cadı rahat rahat burayı eritecektir. Ben şimdi size bahsettiğim gibi hemen hızlı bir atak için prensi salıyorum. Prens şimdi midillisiyle dıgıdık dıgıdık gidecekti ama önümüze barbarları gönderdi. Barbarları evrimli cadımız temizleyemedi arkadaşlar. Biraz prense kaldı o iş. Prens indirdi. Bu da kötü oldu. O da savunma için goblinlerine gönderdi. Goblinlere karşı yavru ejderimizi saldık arkadaşlar. Yavru ejder goblinleri hızlıca temizleyecektir. Buraya bir mızraklı goblinlerimizi çıkartalım. Tersten hızlıca ateş etsin. Bir cadı salalım. Cadı evrimimiz gelsin. Bizim çünkü cadı evrimine ihtiyacımız olacak. Burada hemen indirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya bir goblin kafesi atalım. Buradan atağını çekelim üstümüze. Ve peşine bir iskelet ordusu salalım. Koçbaşını da indirmek için bize yardımcı olsun. Şuraya bir prensimizi saldık. Bu kulesini hızlıca yıkacağım arkadaşlar. Şimdi bir goblin okçularını da gönderdim. Prens P K ile uğraşırken goblin okçuları orayı temizlesin. Şimdi buradan bu sefer cadımızı saldık. Cadı bu ejderhayı çok hızlı bir şekilde yok edecektir. Bir de ejder gönderelim ejderine karşı. Hemen burada koçbaşını indirmek için biz iskelet ordumuzu salalım. Okçularımızı saldık kulemize vurmasın diye. Fakat ben zaten şuradan onun kulesini muhtemelen yok edeceğim. Ve oyunu kazandık arkadaşlar. Oyun uzasa da gene biz kazanacaktık. Büyük ihtimalle destemiz çok güzel oldu. Emir, Kara Borsa klanından Emir dostum, üzgünüm senin adına. Hemen buradan Emir'e bir yeni emojimizi gönderelim. Kendine dikkat etsin. Pass Royale'den gelen hemen ödüllerimizi alıyoruz. Taşlarımızı toplayalım. Taşlarımız bize lazım olacak arkadaşlar. Hiç beklemeden kupa yolunda yeni bir savaşa geçelim. Benim yaptığım taktikler biraz daha savunma ağırlıklı olacak. Savunma ve saldırı. Güzel savunursan hızlı saldırıya geçebiliyorsun. Ve benim seçtiğim karakterler alan hasarlı genelde karakterler ve toplu karakterler olduğu için biraz daha rakipleri hızlı eritip hızlıca karşı tarafa geçmeyi hedefliyorum. Böyle bir iskelet ordusu da saldım buraya. Okçularımla birlikte barbarları iskelet ordusu hızlıca düşürecektir. İskelet ordusu biraz daha ucuz harcanabilir karakterler olduğu için saldım. Fakat rakibim de güzel bir hamle yaptı ve bir top attı bize. Barbar kafesim hala sağlam ve ayakta duruyor. Barbar kafesimin arkasından ejder bastı ve bir cadı gönderdim ki cadı evrimimiz de bir yandan açılsın. Biraz daha hızlı hareket etmem gerekiyor. Öz eleştiri yapmak gerekirse bu oyunda biraz yavaş hareket ettiğimi düşünüyorum. Şu anda karar verme aşamasındayım. Henüz karar vermedim. İksirim fullenirse rakip hamle yapmadan bir goblin kafesi daha atacağım tabii. Hiç beklemeden. Şu anda ben bir goblin kafesi atıyorum.
Rakiplerim bu tarafa yaklaşsın. İki tane okçumu basacağım hızlıca. Onlar goblin kafesiyle uğraşırken okçular onları arkadan hızlıca temizleyecek. Bir de iskelet ordusu salıyorum buradaki goblinleri hızlıca indirebilmek için. Yalnız okçuların bir kısmı sol taraftan gitti. Bu biraz üzücü oldu. Bir ejder gönderdim. Tamam, ejder de karşı tarafı rahat rahat indirdi. Bu okçuların oradan gitmesi biraz saçma oldu. Bu tarafa bastım. Onu da anlamış değilim. Rakip şu anda bizden bir çıtır önde. Şimdi evrimli cadımı attım P K K'nın karşısına. P K kulemize erişmeden evrimli cadı orayı bir temizleyecek. Şimdi evrimli cadı giderken arkadaşlar bir goblin, mızraklı goblin sürüsü gönderiyorum. Eğer bu ejderi hızlı indirebilirsek, hadi. Bir prens atıyorum. Verkür geldi. Prensle Verkür biraz kapışsın. Ve burayı indirdiler. Bir goblin fıçısı fırlattım. O biraz daha önde şu anda benden. Bir ejder gönderiyorum barbarlarını indirmek için. Çok güzel oldu. Bir goblin kafesi atayım. Burada defansı bir kere sağlama alalım. Hemen okçuları saldım. Bir goblin okçularımızı da saldık. Fakat bizim bu buraya bir cadı atmamız lazım. Biraz kötü oldu. Bir prens attık. Bu da biraz ters kaldı. Bir ejderha atıyoruz. Buraya bir goblin kafesi bırakalım. Rakiplerimiz buraya yönelsinler. Okçularımızı çıkartalım. Yıktı kuleyi ve eli verdik arkadaşlar. Eli verdik. Hadi tebrik ederim. Kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, eli kaybetmemizdeki sebebi ne olarak görüyorsunuz? Birkaç hamle yanlış yaptım. Bunu ben kabul ediyorum. Eğer sizin de yapacağımız, hazırladığımız destelerle ilgili tavsiyeleriniz, önerileriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Şimdi ben destemi hiç değiştirmeden destemin iyi olduğunu düşünüyorum. Destemle bir kere daha savaşa giriyorum. Rakibimizi takip edelim. Şimdi önce attığımız kart daha önce geldiği için ben buradan hemen bir tane evrimli cadıyı sağdan gönderiyorum. Şuraya bir prens atıyorum. Goblinlere biraz müdahale etsin. Okçularımı saldım sağ taraftan. Prens orayı oyalarken bir de goblin kafesi koyacağım. Okçular da orayı hızlıca çalışsın. Bir goblin kafesi attım. Şöyle ortaya bir ejder atıyorum. Niye ejderi atamadık?
Bir ejder attık ortaya. Buradaki sıkıntı mini P K biraz bizim kulemizi yıpratacak. Kalemizi yıpratacak. Şuraya bir goblin ordusu çıkartıyorum. Şimdi rakibi biraz yıpratmak adına o ters tarafa atacaktı. Şuraya bir goblin fıçısı göndereyim okçularıyla birlikte bütün malzemeleri yıktı. Hadi yık şunu, bir tane daha vuralım. Vuramadı. Çok kötü. Şimdi buradan ne gönderebiliriz? Verkür Efendi geldi. Verkür'e karşılık ben bir cadı sallarım. Evrimli cadı büyük ihtimalle Verkür'ü yıkmama yardımcı olur. Verkür ona fokuslanırken bir de okçu serisi gönderdim. Okçunun mızraklı goblinin biri terse kaçtı. Çok anlamsız bir şekilde. Bir okçu daha gönderiyorum. Şu okçular gidip şurada bari indirebilse şu kuleyi. Hadi tamam. Şimdi kafa kafaya geldik biraz. Güzel. Şimdi arkadaşlar cadının karşısına ben şuradan bir tane prens salayım. Prens hızlıca gitsin ve cadıya bir saldırsın. Buradaki gelen prense de iskelet ordusu göndereyim. Şimdi bu burayı tutarken bir goblin fıçısı atıyorum. İki kata döndü çünkü mevzular. Buraya bir ejderha çıkartıyorum. Ejderha da toplu vursun. Fazla kulemize dayanamasınlar. Goblin kafesi atıyorum bir tane defans için, ne olur ne olmaz. İyi ki atmışım. Bir cadı gönderdim Verkür için ve arkadaki goblinlere de çalışacaktır. Bir seri okçu çıkarttık. Bir seri mızraklı goblin çıkarttık. Mızraklı goblinler gerçekten çok iyi vuruyor. Buraya bir goblin fıçısı sallıyorum. Ve burada iskelet ordusu. Ve evrimli cadımız tekrar geldi arkadaşlar. Okçuların çok kötü kullandı rakip. Bir evrimli cadı daha atıyorum. Şu Verkür'ü acilen indirmemiz lazım. İndiremezsek canımızı sıkacak o biraz. Bir okçu serisi. Bir mızraklı goblin serisi çıkarttık. Buraya bir goblin fıçısı sallıyorum. Yetişmez ama belki yetişmedi ve oyun uzadı. <laughs> Haha, kazandık. Bu el güzel oynadık arkadaşlar. Taktiğimiz vesaire hepsi çok fevkaladeydi. Kupa yolunda ilerliyoruz. iki bin dört yüz kupaya neredeyse erişmek üzereyiz. Hemen bir savaş daha giriyorum. Sizler için oluşturduğumuz bu desteğiyle güzel bir savaş oluyor. Bir deste öneriniz varsa lütfen belirtin. Ona göre desteler oluşturalım. Sizinle birlikte de savaşlara katılalım arkadaşlar. Başarılar dostum. Sana ben bir prens atayım da birlikte gülelim. Hadi bakalım. Öcüyü saldık üstüne. Bir de cadı salıyorum. Prensin hemen arkasına yakın olsun. Bir ejder saldım. Toplu senin şu yaratıklarını bir toplayalım bakalım. Ejder sana yukarıdan bir çalışsın. Kendine gel. Arkasına bir mızraklı goblin. Çünkü sen P K'da bütün enerjini kullandın.
Evet, şimdi kuleni her şeyini yıktık biz senin. Ve burada bizim canımız çok daha fazla sana göre. Bir goblin fıçısı salladık. Kuleni hızlıca bir temizleyelim biz senin. Yalnız goblin fıçısını yakın mesafe oraya kullanman çok da doğru değil dostum. Şu anda ana kuleni aktif ettik ama ana kulene bile çok iyi hasar vereceğiz. Şimdi bu saatten sonra biraz seni izleyelim. Neler yapacaksın görelim. Şimdi sana karşı buraya bir goblin kafesi salalım. Ve bir evrimli cadı salalım. Sen iyice yaklaş. Bu sırada okçularım da seni yavaş yavaş temizlesin. Evrimli cadı bir gelsin bakalım sana neler yapacak şimdi. Bir ejder de yanına saldım. Senin Pekka'nı... Oo, evrimli Pekka gönderdin demek ki. Evrimli Pekka'nın üstüne bir iskelet ordusu bassam, biz bunların hepsini toplu bir şekilde sana bir dalsak. Etrafında böyle tavaf etsek seni. <laughs> Şimdi buraya hızlı olması için bir goblin fıçısı ben sektirsem. Tamam mı? Diğer senin mobların da goblin fıçısına odaklanırken biz senin ana kuleni paramparça etsek. Ve benim evrimli cadım sana cezanı kesse. Hadi dostum hep beraber eğlenelim. <laughs> Bir cadıyı saldık tekrar. Yalnız evrimli cadı var ya, ölmek bilmiyor ya. Tek başına gitti, ana kulesini mahvetti. Şimdi buraya bir ejder salalım hemen. Böyle hamlelerimi bayağı hızlı yapmam lazım rakibe göre. Bir prens attık. Ne yapalım biliyor musun? Şuraya bir goblin fıçısı atalım. Bakalım goblin fıçısı tek de seni doğrayabilecek mi? Şuraya bir iskelet ordusu atayım. Çok saçma olacak ama en azından bu kuleyi biraz tutar. Ve geçmiş olsun. üç taçla ana kuleni keserek seni uğurluyoruz dostum. Bol şans ve sana bravo diyorum. Yolun açık olsun. Evet arkadaşlar, bu bölümde iki bin dört yüz kupaya ulaştık. Bir level atladık. yirmi level olduk. Pass Royale'den gelen karakter güçlendirmelerimizin hepsini kullandık ve bundan sonra cepte kalan kartlarla karakterlerimizi ekstra ekstra güçlendirip ekstra evrimler sağlayacağız. Ve arkadaşlar çekilişimiz var. Bir önceki bölümde de bahsettim. Clash Royale serisinden ilk herhangi bir video, bakın herhangi bir video ilk beş yüz like'a ulaştığında bu çekiliş tetiklenecek. Ve oluşturduğumuz, ondan sonra oluşturduğumuz ilk videoda bu çekilişi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Yorumlara bakacağız. Yorumlara göre çekilişlerimizi yapacağız hızlı bir şekilde. Ama bizim için önemli olan Clash Royale serisinden bir videonun ilk beş yüz like'ına ulaşması. O yüzden videolara like atmayı, paylaşmayı, beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Hype'larınız benim için çok önemli. Bana lütfen destek olun dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Seri level atlayacağız. Hızlı kupa kasacağız. Desteleri eğer yorumlarda belirtirseniz sizin belirttiğiniz destelerle oynamaya çalışırım. Sizin belirttiğiniz karakterleri güçlendirmeye çalışırım. Şu anda her şey çok güzel gidiyor. Oyun harbiden aşırı sarıyor. Size de indirmeyen, oyunu oynamayan arkadaşlar varsa tavsiye ederim. Eğer oyunda birlikte oynamak isterseniz yorumlarda bahsedin. Size klan davet linki ileteyim ve birlikte klanca ilerleyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.